İnsanlar psikolojik problem yaşadıklarında bu durumdan rahatsız olur ve ortaya çıkan durumu yok etmeye çalışırlar. Çözüm olarak gördükleri ve odaklandıkları tek nokta ise ortaya çıkan belirtiler oluyor. Mesela panik atak yaşayan birisi yaşadığı paniklerin yok olmasını istiyor. Depresyonda olan birisi ise bulunduğu buhrandan çıkmaya çalışıyor. Köpek fobisi olan birisi köpeklerle daha iyi iletişim kurmak istiyor. Aslında yok etmeye çalıştıkları şey sorunun ortaya çıkardığı sonuçtur. Yani sonucu yok etmek için çabalarlar çünkü rahatsız oldukları şey sonuçtur. Sonuç yok olursa rahatsızlık da yok olacağını düşünürler ama öyle olmaz. Psikolojik problemlerde sorunu kalıcı bir şekilde çözmek istiyorsanız sorunun ortaya çıkmasına neden olan yapıyı değiştirmeniz gerekiyor. Ben bir konu örneklerle ve metaforlarla anlatıldığında daha iyi anladığım için bir konu hakkında bilgi verirken de mümkün olduğunca örnekler ve metaforları kullanırım. Bu konuyu ele alırken de bir benzetme yaparak anlatmak istiyorum. Örneklerimi de gerçek yaşanmış olayların daha etkili olacağını düşündüğüm için kendi hayatımda yaşadığım şeylerden vermeye özen gösteriyorum. Psikolojik problemlerde sorunun asıl nedenine ulaşmanın neden önemli olduğunu ve sonuç olarak ortaya çıkan belirtilerin ne amacı olduğunu anlatacağım. Bu yaşıma kadar hayatımın bir köşesinde spor hep olmuştur. Birçok farklı spor dalında deneyimlerim oldu. Bunların içinde en sevdiğim ve benim için en ulaşılabilir olanı da futboldur. Haftada bir gün arkadaşlarımla halı saha maçı yaparız. Hem sosyalleşme hem de stresi atma açısından bana iyi geliyor. Tabii anlatacağım şey sporun iyileştirici etkisi değil. Anlatacağım futbol oynarken yaşadığım ve insan psikolojisiyle bağlantı kurmaya çalışacağım bir anım. Halı saha maçı yaparken ilk yarı bitmesine yakın ayak küçük parmağımda bir acı hissetmeye başladım. Parmağıma bir şey batıyor ama her geçen dakika ayağımdaki ağrı da artıyor. İlk yarı bitiminde bu batan şey ne diye ayağıma baktığımda tırnağımın battığını ve küçük parmağımın kanattığını gördüm. Bir peçete alıp sardım ve maçı o şekilde bitirdim. Eve gelince ilk işim ayağıma ne olduğuna ayrıntılı bakmaktı. Küçük tırnağımı kesmeyi unutmuşum, o da uzamış ve yandaki parmağa batmaya başlamış. Bunu fark edince hemen tırnağımı kestim ve parmağımı da yara bandı sardım. Tırnağımın ayak parmağıma batması benim daha önce yapmam gereken ama unuttuğum bir eylemi bana hatırlattı. Parmağımdaki acı tırnağımı kesmek için itici bir güç oldu ve daha önce yapmam gereken şeyi yapmamı sağladı.
Belki tırnağım batmasaydı ben daha uzun süre bunu unutabilir ve tırnağımı kesmeyebilirdim. Bazen hayatımızda yapmamız gereken şeyleri unuttuğumuzda bedenimiz bunu bir şekilde bize hatırlatır. Bu durum bedende olduğu gibi insan psikolojisinde de benzer şekildedir. Hayatınızda yapmanız gereken fakat unuttuğunuz bir şey varsa psikolojiniz bunu size hatırlatmak için bir belirti ortaya çıkarır. Bu bazen panik atak, bazen OKB, bazen de depresyon olabilir. Bu belirtiler sizlere hayatınızda bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir şeyleri unuttuğunuzu ve yanlış yaptığınızı söyler. Biz bu belirtileri ortadan kaldırırsak asıl soruna ulaşamayız. Bu belirtiler bizi asıl soruna götürecek ipuçlarıdır. Bu ipuçlarını çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Fakat videonun başında söylediğim gibi kişiler sonuç olarak ortaya çıkan belirtilerden çok rahatsız olduğu için hızlı bir şekilde o belirtilerden kurtulmak isterler. Bunun için de elinden geleni yaparlar. Benim anlattığım olaydan yola çıkarsak benim kanamayı durdurmam ve acıyı yok etmeye çalışmam gibi bir şeydi. Tırnağımı kesmek yerine ağrı kesici alıp tırnak batması sonucu ortaya çıkan acıyı yok etmeye çalışmamla hayatınızda bir şeylerin yanlış gitmesi sonucu ortaya çıkan psikolojik problemleri yok etmeye çalışmanız aynı şeydir. Ben ne yaptım? Tırnağımı kestim ve sonra kısa sürede kanama durdu. Sonra da batma sonucu oluşan acı azalarak yok oldu. Psikolojik problemlerde de sorunun altında yatan neden normalleşince ortaya çıkan belirtiler de azalarak normal seviyeye geliyorlar. Psikolojik rahatsızlıklarda ilaç kullanımı ise az önce söylediğim gibi tırnak batması sonucu ortaya çıkan acı için ağrı kesici kullanmaya benzer. İlaç belirtileri bastırır fakat sorunun ana temasını normalleştirmez. O yüzden ilaç tedavisinde ilacı bırakma sonrası rahatsızlığın tekrar etme oranı yüksektir. Hatta bazı doktorlar psikolojik sorunları olan kişilere ömrünün sonuna kadar ilaç kullanmaları gerektiğini şöyle açıklar. Farz edin ki şeker hastası oldunuz. Nasıl ki şeker hastaları ömrünün sonuna kadar ilaç kullanmaları gerekiyorsa sizin de kullanmanız gerekiyor diye açıklarlar. Çünkü ilaçlar sorunu ortaya çıkaran yapıya müdahale etmez. İlaçlar belirtileri bastırdığı için ilacı bıraktığınızda belirtilere yapılan baskı ortadan kalkar ve temeldeki sorun tekrar tetiklendiğinde o belirtiler tekrar ortaya çıkar. Bu belirtilerin tekrar ortaya çıkmaması için bazı doktorlar ömrünün sonuna kadar ilaç kullanmak gerekiyor derler. Belirtilerin ortaya çıkmasına neden olan ana yapıya müdahaleyi psikoterapi yapar.
Sorunların kalıcı bir şekilde çözülmesi için psikoterapi gereklidir. İlaç tedavisi ise kişinin ortaya çıkardığı belirtiler kişinin hayatını sürdürmesine engel oluyorsa, hayatını sürdürmesi adına ilaçlarla belirtiler baskılanıp sorun yaşayan kişinin hayatının akışını sürdürmesi sağlanır. Psikoterapi ile de temeldeki soruna müdahale edilir. Yani her zaman ilaç tedavisi gerekmez. Benim ayağıma tırnağım battığında nasıl ki ilaç tedavisi gerektiren bir durum olmadığı için ilaç kullanmadan bunu çözdüysem, eğer kişi belirtilerle hayatını sürdürebilecek seviyede baş edebiliyorsa ilaca gerek yoktur. Fakat benim ayağıma tırnak batması sonucu kanamam çok fazla olsaydı ve durdurulamasaydı, hissettiğim acı aşırı derecede olsaydı ve ben o acıyla baş edemeyecek seviyede olsaydım, ilaç alarak kanın durmasını veya acının dinmesini sağlardım. Sonra da bu durumu ortaya çıkaran tırnağımı kesmeye yönelirdim. Bu vesileyle de hangi durumlarda psikiyatrik ilaç tedavisi gereklidir sorusuna da cevap vermiş olduk. Bazen de kişiler belirtilere o kadar çok odaklanır ki o belirtilerden daha derine gidemeyebilir. Bilinçli zihin problemin ortaya çıkan belirti olduğunu ve yok edilmesi gerektiğini aşırı derecede inandığı için belirtileri hafifletme adına terapiye belirtilerden de başlayabiliyoruz. Terapiye belirtilerden başlayıp belirtileri hafiflettikten sonra bilinç temeldeki soruna yönelmeye başlıyor ve daha derine yönelik çalışmalar yapılabiliyor. Bana gelen danışanların çoğunluğunda bize getirdikleri sorunla çok kısa süreler çalışıyoruz ve o sorunu ortaya çıkaran ana nedene yöneliyoruz. Daha doğrusu biz bilinçli bir şekilde temeldeki soruna yönelmiyoruz. Zaten süreç bizi oraya götürüyor. Deneyimli bir psikolog da zaten temeldeki soruna gitmesi adına danışanına sorularla veya psikolojik tespitlerle yönlendirmeler yapıyor. Mesela panik atak yaşayan kişilerde bazıları kalp krizi geçirip öleceğinden korkarken bazıları delireceğinden, bayılacağından, kontrolü kaybedeceğinden korkuyorlar. Bunların hepsi panik atak. Bu farklılık ise temelde yaşadıkları sorunlardan kaynaklanıyor. Kalp krizi geçirip öleceğinden korkan birisi, ailesinden birisi kalp krizi geçirip ölmüş olabilir veya çok sevdiği bir yakını bunu yaşamış olabiliyor. Bazen çok önemsiz gibi gözüken olaylar bile tetikleyici olabiliyor. Ya da delireceğinden korkan birisi etrafında birilerinin delirdiği konusu konuşulmuştur, İzlediği bir filmden etkilenmiştir, anlatılan bir hikayeyi aşırı içselleştirmiştir. Temelinde genelde benzer bir durum çıkıyor. Bazen de son dönemlerde yaşanan duygusal olarak kişiyi yıpratacak olayların üst üste gelmesi sonucu en zayıf olduğu yerden kırılabiliyorlar. Kişilerde ciddi travmalar olmuyor fakat eskiden rahatsız olduğu ama bir şekilde baş edebildiği, hayatını etkileyecek seviyede olmayan sorun yaşanan duygu yoğunluğundan sonra baş edilemeyecek seviyeye gelebiliyor.
Örneğin 10 kilo taşıyan bir insan bununla bir şekilde baş edebiliyor ama üzerine bir 10 kilo daha konunca bu ağır geliyor ve taşıyamıyor. En güçsüz yerinden kırılarak düşüyor. Psikolojik sorunlarda da kişiler bir şekilde hayatında yaşadıklarıyla baş ederken son zamanlarda yaşadıkları da eklenince taşıyamayacak seviyeye geliyor ve psikolojik sorun yaşayabiliyorlar. Psikolojik sorunlarda en önemli konulardan birisi de iyileşmek. Psikolojik problemlerde iyileşmek ne demek? İnsanlar burada yanlış bir algı içindeler. Çünkü iyileşmek dediğimiz şey tıbbi rahatsızlıklarda olduğu gibi bir şey değildir. Mesela başın ağrıyorsa ilaç içersin ve başının ağrısı yok olur. İyileşmek demek o durumu yok etmek demektir. Psikolojik sorunlarda durum aslında böyle değildir. Kaygı bozukluğu yaşayan birinin kaygılarını yok etmeyi hedeflemeyiz. Kaygılarını sağlıklı bir seviyede kontrol altında yaşamalarını hedefleriz. Bu durumu bazı kişiler psikolojik problemler iyileşmiyor, siz onunla yaşamayı öğreniyorsunuz diye tanımlar. Fakat bu eksik bir tanımdır. Aslında psikolojik problem yaşamayan kişiler de siz sorunla yaşamayı öğreniyorsunuz dediğimiz kişi gibi hayatını sürdürüyor. Yani psikolojik sorun yaşamayan kişiler de kaygı yaşıyor ve bu kaygılarla baş edebiliyor. Psikolojik tedavilerde de amaç bu seviyeye gelebilmektir. O seviyeye geldiğinde iyileşmiş, yani eskiden kontrol edebildiği ama yaşadığı sorunlardan dolayı kontrol edemez hale geldikleri durumu tekrar kontrol edilebilir hale getiriyorlar. Bu da psikolojik sorunlarda iyileşmek olarak tanımlanıyor. Bugün size psikolojik problemlerin bize verdiği mesajı ve ne amaçla hayatımızda ortaya çıktıklarını açıklamaya çalıştım. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.